Kürtler politik bir toplum, politik bir halk. Neyin ne olduğunu iyi biliyor. Yürütülen siyasetleri iyi biliyor. Hani söyleniyor ya, kendi öz gücümüzle bu mücadelemizi yürüteceğiz yani. Doğrusu da budur yani. Tamam, ittifaklarımız olacak, dost çevrelerimiz olacak ama iki ilişki ittifakı sürekli geliştirmek de gerekiyor. Her alanda mücadeleyi yürütmek gerekiyor ama her şeyden önce özgüven. Kendi gücüne güveneceksin. Kendi <coughs> yarattığın değerlerle bu mücadeleni yürütmen gerektiğini, çünkü o ayaklar, o temel çok sağlam. Onun için önemli bu eylemler. Şimdi şeye geliyorduk. Mesela gerçekten <coughs> Suriye, tüm Suriye halkları için, genel Orta Doğu halkları için ama Suriye halkları için Rojava devrimi büyük bir fırsat. Aslında oradaki halklar da buna izin vermemeli. Yani var olan, yani şu anki Şam hükümeti, geçici Şam hükümeti deniyor. Şam hükümetine, yani aslında öncesindeki o Esad'a da, şu anki Şam hükümetine güvenmemeleri gerektiğini çok iyi bilmeleri gerekiyor. Aslında oradaki halkın da büyük oranda tecrübesi de var yani. Mesela şeyi gördü. Esad dönemini, Baas rejimini gördü. Arkasından DAEŞ sistemini gördü. DAEŞ'i gördü. DAEŞ yöntemini. DAEŞ'le birebir yaşadı. Arkasından ciddi ciddi özellikle Kuzeydoğu Suriye'de bambaşka bir yönetim tarzı gördü. Şimdi bunu çok iyi Suriye'de halklar bunu çok iyi hala bu fırsat var yani. Bunu çok iyi değerlendirmeliler. Yani Kürtler kendi işlerinde de böyle bir sistemi yürütebilirler ama Kürtler bir proje sunuyor diyor. Ben Orta Doğu'da bütün halklarla birlikte yöneterek kendi öz yönetimimizle oluşturacağımız bir sistem içerisinde birlikte yaşamak istiyoruz. Şimdi bu fırsat şey açısından, Orta Doğu'daki halklar açısından kesinlikle aslında büyük oranda biliniyordu ama var olan bu tür komplovari yaklaşımlara karşı, komplovari tarzlara karşı direnişe geçmesi, onların da direnişe geçmesi gerekiyor. Yani söyledik ya ki zaten görüntülerin kendisi söylüyor. Oradaki anneler söylüyor, oradaki gençler söylüyor. Yani hepsi ayakta. Biz yani bu bugünün işi değil yani. Biz örgütlü bir toplumuz. Biz varız. Biz hep de var olacağız yani.
Bu biçimiyle bu fırsatlar oradaki tüm halklar açısından gerçekten iyi değerlendirilmeli ve onların da karşı durmaları gerekiyor. Dedim ya, ben gazetecilik yaptım orada. Yani yıllarca tanıyorum yani. Yani Şam'a da gittim. Şam'daki mesela Rojava devriminin yaşandığı süreç içerisinde şimdi Şam'daki yaşamı da mesela Şam'dakiler gıptayla bakıyorlardı. Halktan bahsediyorum. Rojava veya gıptayla bakıyorlardı. Yani belki büyük oranda şeyden ekonomik anlamda bazı şeyler soruyorlardı. O anlamıyla gıptayla bakıyorlardı. Onun dışında da şimdi oradaki insanların rahatlığına gıptayla bakıyorlardı. Çünkü insanlar, özgür insan rahattır. Yani şey gibi değil, yani sürekli tepende duran bir güç yok yani. Yani böyle katı yasalarla kendi dikta rejimini oluşturmuş, senin her şeyin gözetim altında alınan bir rejim Kuzeydoğu Suriye'de yoktu yani. Ama bu Suriye'nin diğer taraflarında Baas rejimi döneminde de vardı, şimdi de var. Şimdi görüyorsunuz mesela ilk Alevlere katliamlarla başladılar. Arkasından Dürzilere, arkasından hala devam ediyor. Yani şimdi bunlar Türkiye'deki hani tek dil, tek millet meselesi var ya, şimdi şeyde de bu Suriye'de de var. Mesela İsviçre hala isminde ısrar mesela. Hem mesela şey anlamında işte biz devrim yaptık deniyor kendilerince, yani açıklamaları falan da var. İşte şöyle yani pratikte görüyoruz neler yaptıklarını da. Yani ben resmi anlamda söylediklerini söylüyorum. Ama hala mesela şey bile Suriye Arap Cumhuriyeti. Ya sadece burada Araplar yaşamıyor yani.
Evet.
Yani bu en bariz örneği. Bunun dışında
Peki Heval Hayri, aslında hani bölgeyi çok yakından biliyorsun. Orada çalıştın, birçok bölgeyi de biliyorsun. Halkla temasın da oldu. Şimdi halklar mozaiği olarak biliyoruz biz Kuzeydoğu Suriye'yi, Rojava'yı. Kazanımlar da o yönde. Ama şimdi dayatılan bir tekçilik anlayışı var.
yani işte bu tekçilik anlayışı
Yani bu sorun sadece o zaman Kürt halkının sorunu değildir.
halkların ideolojisi değil kesinlikle. Mesela halkların ideolojisi değil. Mesela şeyde Türkiye'de geliştirilen Türk milliyetçiliği, Türk milliyetçiliğe bağlı Kürt karşıtlığı, Kürt düşmanlığı Suriye'de yok. Yani yok bunu her şeye rağmen o kadar mesela o dikta rejimine rağmen bunu Baas beceremedi. Bunu DAEŞ beceremedi. Bunu Şara hükümeti de beceremez. Bu halk ama Türkiye oradan o tekçi yaklaşımı oraya da ihraç ediyor.
Ya o zaman bu saldırılar sadece bir askeri saldırı olmanın dışındadır.
Ve bunu dikkat edin, dikkat edin bu şeylere bakın. Oradaki o çetelere bakın. Daha doğrusu Suriye ordusunun geneline, yani belki geri hizmette bulunanlar gerçekten ciddi anlamda oranın kendi vatandaşları olmuş olabilir. %80'i Türkiye'de devşirilmiş ya da öncesinden Suriye'den götürülmüş, orada devşirilmiş. O Eğit Donat döneminden bu yana. Ya da Suriye Savaşı'nda, Suriye'deki savaştan dolayı Türkiye'ye kaçmak zorunda kalmış. Orada kamplarda devşirilmiş insanlardan oluşuyor, çetelerden oluşuyor. Birçoğu da mesela DAEŞ döneminde gelen, DAEŞ döneminde dünyanın her tarafından gelen radikal İslamcı kesimlerden oluşuyor. Bunlar da aslında toplumun dışladığı kesimlerdi. Mesela Avrupa'dan DAEŞ'e katılımlara bakın, toplumda, Avrupa'daki toplumda, kendi toplumunda yer edinemeyen insanlar, kitleler orada DAEŞ içerisinde yer aldılar. Ve bunlar zamanla eğitildiler. Aslında savaşta, o DAEŞ'le Kürtlerin yürüttüğü o savaşta bu DAEŞ'lerin birçoğu öldü ama kalanlar da var yani şimdi. Ve bunlar devşirildi, bunlar eğitildi, bunlara destek sunuldu, bunlara eğitim verildi. Gerçekten yani şöyle bir şey anlamında şöyle bir bakın. CNN mesela özellikle oradan canlı yayınlarda falan da yapıyor. Şimdi o halk, gerçekten Türkiye halkına soruyorum yani. Ya siz bu tipleri görmüyor musunuz? Bu tipler nedir yani? Bunlar insan mı? Ve senin devletin bunlarla iş yürütüyor. Bunlarla iş kotarıyor. Yani şimdi bakıyorsun bu şimdi sadece işte Allahu Ekber demekle Müslüman olunmuyor bunların. Şimdi Kürt toplumunun büyük bir kısmı Müslümandır ama Kürt toplumu insan Müslümandır. Yani böyle bunlar bir şey. Türkiye halkında da öyle. Türkiye halkı yani Müslüman bir toplum ama bu biçimiyle yeni nesil bunları görerek, bunlarla devlet de iş tutuyor ya bunlara. Yeni nesili de devşiriyorlar. Yeni nesili de bu tip yani bu bazı film şeylerde biz bilim kurgu falan diyorduk. Bu zombiler var.
Evet.
Gerçekten herhalde zombiler bunlarmış yani. Ciddi ciddi.
Bunlarla iş yürütüyor ve Türkiye halkının acilen bunu görmesi gerekiyor. Yani Türkiye eğer Türkiye halkı eğer diyorsa ki ben vatanımı seviyorum, ben Türkiye'yi seviyorum diyorsa kesinlikle ilk tez elden dur demesi gereken Türkiye halkıdır. O yurtsever Türkiye halkıdır. Bu katliamlara, yaşanan katliamlara teze ilk elden dur demesi gereken kesinlikle oradaki o Türkiye halkıdır. Ama bakıyoruz bu biçimiyle yani 22-23 yıldır, 25 yıldır AKP öyle bir yaptı ki toplumu. Toplumu kesinlikle yozlaştırdı. Yani bakın psikologlar, doktorlar, araştırmacılar toplum içerisinde araştırma yapıyorlar. Akademik araştırmalar yapıyorlar. Yani birçok anlamda o toplum, o %99'u ben Müslümanım diyen toplumun gençlerinin %70'i uyuşturucu kullanmaya başlamış. Ne zaman oldu bu? Bu rejimle. Yani 25 yılda geliştirilen şeydir. Yani şimdi sen bu halkın bunları kesinlikle görmesi gerekiyor. Yani böyle bir ciddi anlamda proje sunan, halkların özgürlüğü, halkların ekonomik refahı için şey var, bir Kürt özgürlük hareketi var. Yine Rojava'daki devrim örneği var.
Peki Heval Hayri.
Yine mesela İran'daki rejime karşı, diktatör rejime karşı, faşist rejime karşı, tekçi rejime karşı mücadele yürüten Jin Jiyan Azadi sloganıyla Kürt kadınları öncülük yapıyor. Yani ne için yani karşındaki, bakın rejimlere bakın yani Baas rejimi vardı, Irak'ta vardı, burada vardı. Şimdi bir başka versiyonu, bunu Şia İslam versiyonu şeyde var, İran'da var. Yine AKP, yani öncesi de aslında al birini vur ötekine ama bu son 25 yılda geliştirilen çok farklı bir olay. Yani diğer öncekiler de faşistti, öncekiler de tekçiydi. Evet. Ama şu anki artık hani bir level atlamış durumda, bir şey ahlaksız toplum yaratma anlamında level atlamış durumda.
Peki.